Hoş geldin.
Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oyunun hem en güçlü hem en kolay serisinin üçüncü bölümündeyiz.
Hayal sadece işliyor.
Ashe oynuyoruz, oyunun en temel A D C'lerinden, en eski A D C'lerinden bir tanesi. Düz vuruşlarımız rakibi slowluyor, yani yavaşlatıyor. Bu sayede de çok rahat kite yapabiliyoruz. Yani Ashe çok fazla zor değil.
Freljord'a barış ben getireceğim.
Sanki Ashe alacaklar da. Ne diyorsun kanka ya? Bana ya Zed'i gördü. Zed'in karşısına gitti. Draven aldı. Ben kilitledikten sonra sırayı neden salmıyorsun dedi. Sırayı zaten bırakırım kanka. Ben işi son pikten almayı tercih ederim.
Karşında buzdoğan.
Eşi zaten kimse almıyor. Neyse susturacağım onu zaten.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Bak o geri zekalı hakkında konuşacağım diye burada bir minyonumuzu kaybettik. Ya şeyleri, küfürleri, hakaretleri bir görseniz arkadaşlar seçim ekranında kafayı yersiniz. Bu arada karşımızda Lux var. Nefret ediyorum Lux saplardan. Çok güçlü çünkü support'ta.
Hazır ol. Karşında buzdoğan.
Şunu yemeyelim. Tamam, şimdi bir şey yapamaz. Şunu da dövelim biraz.
Freljord'u birleştireceğiz.
Bir level'da o yeteneğini yedikten sonra zaten pek bir şey yapamıyor. Aman kanka onu yeme diyecektim. Tamam, onlar da şifalarını kullandı.
Hedefi bul.
Bu takastan üstün çıktık. Biz daha iyiyiz bu takasta. İlk kanı verdik. Bu arada Akali'nin counterlaması gerekiyor şeyi. Lee Sin geldi.
Yay benim silahım. Ben oyun. O da ben.
Ye kanka ye, sen şunu ye. Ye ye. Sen ye sen ye. Lazım olur. Lee Sin hala mı burada? Bu niye bu kadar üstüme geliyor?
Bana yol göster.
Yanlış yeteneğe verdim. Çıkalım. Acil cana ihtiyacım var. Neyse onlar da gidecek büyük ihtimalle.
Birbirine karıştır.
Ben önce ikinci yeteneği fulluyorum. O yüzden yanlış yeteneğe verdim dedim. Lux da çok sıkıntı ve uzaktan yapıştırıyor. Bak bir de kızart girmiş. Kule altında beni kesebilirler ya.
Rakip katledildi.
Freljord'a barış gelecek. Ben getireceğim.
Takımından biri katledildi.
Hedefi bul.
Vallahi az daha flash'ı atıyordum. Şunu da alalım. beş level'da şey sonra açacağım arkadaşlar üçüncü yeteneği. Şu anlık açmayacağım. Koridorda onu biraz daha geç açarsanız iyi olur.
Saldır. Hedefi bul.
Biz canı toparladık. Onlar base attı. Bir tur daha ittireceğim burayı.
Ben ıskalamam.
O başka yere bakıyor şu an. Oyunu izliyor. Tam flash'ını aldık. Haritada başka yere bakıyordu o.
Çabuk hemen.
Tamam. Vayne bizi tek başına kesmesi olanaksız gibi. Şurayı da ittirelim. Lee Sin de aşağıda.
Takımından biri katledildi.
Hedefim şaşma.
Alt kule saldırı altında.
Biz de artık base atalım. Artık base atalım. İlk temiz fırtına biçen.
Avaros.
Bu arada arkadaşlar bu serinin devamını isterseniz lütfen like atmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok güzel olur. Teşekkür ediyorum. Yuumi geldin değil mi lan ha?
Orta kule saldırı altında.
Korktum bir an Yuumi gelemeyecek diye. Bol bol yorumunuzu, like'ınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olun. Şimdiden teşekkür ediyorum. Oyunumuza devam edelim bakalım. Bir de bu seride başka hangi şampiyonları çekelim arkadaşlar? Bunu yorumda belirtirseniz iyi olur. Çünkü ben yorumlara göre video çekiyorum çoğunlukla. Fark etti, fark ettiyseniz.
Saldırı altında.
Abi Akali nasıl eziliyor Garen'e?
Zaafı yok. Yay benim suretim.
dört bir yeniliyoruz yine.
Ben o da ben.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Bu arada Yuumi Lonca'dan, Rammus da Lonca'dan bir, bir şey söyleyeyim mi? Direkt bizi öne geçirmesi gerekiyor Rammus'un yani.
Hedefi bul.
Trio'sanız ya da duo'sanız arkadaşlar takım arkadaşınızı öne geçirmeye çalışırsınız. Onu açacağı çok belliydi. Saldıracağız buraya.
Avarosa bana yol göster.
Geliyorum.
Buzla karşılaş. Ölümle yüzleş.
Lan bunu yemesem flash atacaktım.
Çabuk saldır.
Neyse. O stun'ı yemem çok kötü oldu ya. Flash'la oradan iki kill çıkartabilirdim.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştırma.
Rakip katledildi.
Çabuk saldır.
Bir daha vurayım, öldü.
Bir rakibi katletti.
Ben de öldüm herhalde. Yo kestik, bir tane daha vur. Tamam, tutuşturu öldü.
Rakip katledildi.
Çok güzel be. Helal Yuumi, helal kankam.
Klanlar da kabileler de
Burayı temiz oynadık. Onlar fazla zorladı, biz temiz oynadık. İkinci yeteneği geliştirmek bilgisayardan alışkanlık olmuş ya. Lee Sin neredeydi abi? Şuradan bir tane plate alabilir miyim? Güzel. Base'imizi yapıştıralım. Fırtına biçen bitti. Çok tatlı oldu fırtına biçenin bitmesi.
Takımından biri katledildi.
Şunu da alalım. Bu oyun bize bakacak. Belli bu.
Savaşa hazır.
Şuradan bir de saldırı hızı alalım. Ben kontrol totemi mi alsam ki?
Kule saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Ben kontrol totemi alayım. Mahvolmuş da çıkınca bayağı iş yapacağız. bir üç gidiyor Draven. <laughs> Aha, konuştukları kadar oynasalar bir de. Ya onun fitlemesi problem değil de Zed kasarsa benim için çok büyük problem oluyor.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Zhonya'yı çok hızlı çıkmam lazım.
Ben ıskalamam.
Orta kule saldırı altında.
Hedefi bul.
Seriye bağladı. Alt kule saldırı altında.
Klanlar
Rammus niye kaçıyorsun kanka, saldırsana Rammus. Rammus alo.
Bir rakibi katletti. İlk kule yerle bir oldu.
Aşağıdan Zed geliyor.
Hedefi bul.
Güzel, Rammus bir an orada kaçacak sandım valla.
Freljord'a barış gelecek.
Kanka ne yapıyorsun? Kanka ne yapıyorsun? Ya şimdi niye kendine küfür ettirmeye çalışıyorsun ki?
Saldırı altında. Katledildi.
Aşağıdan da oyun bitiyor. Akali de orayı fitlemiş. Abi ben nereye yetişeceğim? Baksanıza Yuumi tutuyor aşağıyı.
Bakalım ne kadar
O kadar vahim bir durumdayız.
Saldırı altında.
O birinci yeteneğini kullandı değil mi? Flash'ı olmasa keserdim. Bir tane vursam yavaşlayacak, hadi lan. Slowladım da yok.
Karşımda buz doğan var. Çabuk hemen.
Takımın ejderi katletti.
İyi. Alev ejderini aldık. Burayı ittirelim biraz da, ne yapalım arkadaşlar. Helal Rammus. Rammus çok yardımcı olacak taşımama.
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Rammus çok yardımcı olacak. Bari şuranın kulesini açalım hızlıca. Kule açmadan oyun kazanmamız imkansız. Akali git üstü tut Akali'yi. Kanka sen bizi kesemezsin gibi. Ben seni kayıtlamama bile gerek yok da kayıtlıya kayıtlıya döveyim biraz, kork. Tamam. Buranın kulesini açtık.
Üst kule saldırı altında.
Ben ıskalamam.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Nice. Gel kanka gel. Burada işimiz bitti. Buranın kulesini açtık.
Yay benim suretim. Ben oyum.
Mavi var mı? Var. Hemen şu maviye bir çökelim.
Hedefi bul.
Lee Sin geldi. Lan şeye gidince öldü.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladın.
Neyse sıkıntı yok. Ultinin kaçması hiç önemli değil orada. Full hard oynayacağım. İkinci yeteneğini kullanınca şey oldu. Alamete gireceğiz de üstten de kule gidiyor. Abi Akali nereye gitse ölüyor ya.
Üst kule saldırı altında.
Ben
Kanka döndür bunu. Gözlerinin önünde yapıyoruz da.
Kule yıkıldı. Takımın vadinin alametini katletti.
Çaldırsaydık üzülürdüm.
Takımından biri katledildi.
Merhametle zayıflığı birbirine
Vermiyorsun. Son nefesini verdin.
Abi ne suru ya? <laughs> İki kişi fit diyorlar, iki kişi sur veriyor. Biz üç kişiyiz, loncadan taşıyacağız bu maçı. Şunu döndüğümde unutmayalım direkt Zhonya. Orayı zorladım da zorlamam gerekiyordu. Kaçamam diye hissettim ya. Nice nice. Şey falan var. Vayne falan var da bizde de Rammus var. Pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Kanka ben siz hiçbir yeri zorlamayın lütfen. Ben siz hiçbir yeri zorlamayın.
Yer yoğurdu birleştireceğiz. Karanlıkta her
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yapıştıralım. Bizimkiler saldırmaya devam eder ne olur ne olmaz diye Vayne'i attım da. yedi bin yedi yüz.
Yay benim suretim.
Farmım iyi ama Garen'in farmı bana yakın.
O da
Şu an çok iyi değil bizim farmımız.
Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Öl kanka la. Heh. Verdiği hasar bak ne kadar hasar verdi ya.
tam alnının ortasında.
Avarosa bana yol göster.
Üstü tut ama şey Akali kanka hiçbir işe yaramıyorsun ki.
Gerçek buzla karşılaş, ölümle yüzleş.
İşte Lee Sin şurada. Pozisyon bekliyor.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Bir rakibi katletti.
Yat.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Çıkacağım ya, zorlamayalım. Şimdi bir Lux'ın stun'ını yersek bizim için problem. Q S S almam gerekiyor. Yani civalı kuşak almam gerekiyor arkadaşlar. Tamam, salın beni. Salın beni. Ama Q S S alırsam da Zed bu sefer beni tekler.
Gerçek buzla karşılaş.
Flash olmasa kesmiştim. Zed kafama bir yerden ulti atarsa ölürüm ya.
Klanlar da kabileler de Avarosa bunu
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Onu da kesin ben, onu da kesin ben. Neyse o çıktı.
Rakip katledildi.
Güzel. Buradan iki kill daha aldık. Akali de kendine gelir umarım bu killlerle.
Yay benim suretim. Ben oyum.
Base atalım. Zonya'mız bitti. Sonra red alıp aşağı koridora gideriz.
Barış iste ama savaşa hazır ol.
Go. Bekleyelim bir otuz gold da bir uzun kılıç alalım.
Freljord'u birleştireceğiz.
Gelsin uzun kılıç. Bir hasar bir hasardır yani. on iki saldırı gücü veriyor. Go. Çok dikkatli oynamam lazım arkadaşlar. Pat diye oyunu kaybedebiliriz. Çünkü bizim ikisi fitli oyundan umutları da yok. Direkt sur başlattılar.
Ben kalamam.
üç v yedi taşımaya çalışacağız. Abi yapmayın. Kule altına girmiş Garen ya. O kadar güveniyorlar kendilerine.
Takımından biri katledildi.
Slowluyorum, kestik bunu.
Rakip katledildi.
Soğun insafı.
Şu salağa kalmasaydı keşke ya. Çünkü öldükçe para veriyor. En azından az önce para vermezdi çok öldüğü için.
Hedefi bul, bize yol göster.
Lux sen ne yapıyorsun da? Gidemiyorum ki. Lux'ın stun'ını yersem ölürüm. Kullandı yeteneğini.
Hedefi bul, amacından asla.
Slowluyorum. Ultiyi de attım kaçmasın ikinci yeteneğiyle. Tamam. Al ejderi de.
Takımın ejderi
Tamam, ejderi çaldırmadık. Helalsin lan Rammus.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Helal sana. Güvenim sonsuzdu zaten. Gel bu arada yanımda oynasa biz üç kişi böyle yapışık oynasak bizi kesemezler.
Soğun insafı yok.
vadinin alametine saldır.
Aynen öyle, alamete gireceğiz. Şu midi ittirelim ki rakip burada kalsın. Rakip de burayı ittirmek zorunda kalsın.
Takımından biri katledildi.
Çabuk hemen.
Akali yine öldü.
Oklarım hedefini
Seri alın, seri alın.
Takımın vadinin alametini katletti.
Bana niye bıraktınız lan? Tamam. Öldün sen bak.
Aman vermiyorsun.
Var mı başka? Yok.
Geliyorum.
Vayne isti ittiriyor.
Kule saldırı altında.
Vayne isti ittiriyor. Burada savaş var. Ne yapacağım? Rammus'u satamam.
amacından asla sapma.
Seriye bağladı.
Şu eşek bile böyle kill alıyorsa tamam.
Kule saldırı altında. Durdurulamıyorsun.
Nice.
Kule yıkıldı.
Buranın kulesini istiyorum. Alameti açacağım. Şurayı da ittirelim ki şey olsun arkadaşlar.
Hedefim şaşmaz.
Minyonlarımız gelsin. Güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Tam Vayne'i bizimkiler oyalıyor. Akali ölürse de problem değil. Oyalasın yeter abi.
Ben kalamam.
Hasarım çok fazla, keserim. Tamam.
Rakip katledildi.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecek.
Helal lan Yuumi. <laughs> Helal lan Yuumi. Şurada bir dızlayalım. Ölür müyüm lan?
Ezip geçiyorsun.
Yay benim simgem.
Tutuştur bıraktı. Tutuştur bıraktı. Vuramıyorum.
Seni verdi.
Lan vurup can çalmam lazımdı. Akıllı oynadı. Tutuştur bıraktıktan sonra arkasını döndü ya. Rammus tam zamanında geldi de Rammus da öldü.
Biri katledildi.
Aman abi aman satmayın. Akali de base attı. Yuumi çıkar mısın? Yok, öldü öldü. Büyük ihtimal öldü. Flash da yok. Akali koş lan, sana doğru gelsin, koş.
Takımından biri katledildi.
Girme. Lütfen girme. Kaç K farkımız var? on dört K. Karşıya bakıyorum. Garen'e dört K fark atmışız. Güzel. Güzel güzel de Z var.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yani başka sıkıntılar var.
Klanlar da kabileler de bize katılacak.
En büyük sıkıntım Z. Çünkü Zhonya'm olmadığında her ulti attığında beni öldürür.
Avarosa bunu istiyor.
Şuradan bir redimizi alalım.
Başla.
Draven da çok kötü.
Buraya kadar.
Akali de çok kötü.
Ben kalamam.
dört yedi gidiyor da killleri hep son vuruş aldı.
Yay benim. Ben oyum.
Statik bitti. Base'lesem mi ne yapsam? Garen'e bir oynasam mı bakayım itemlerine. Pek zırhı yok. Oynayabilirim buna. O da base attı.
Avarosa bana yol göster.
Geliyorum.
Kanka acil gelmen lazım Yuumi.
Bir rakibi katlettin.
Nice.
Gerçek buzla karşılaş.
Orta kule saldırı altında.
Ölümle yüzleş.
Bir rakibi katlettin.
Güzel. Zhonya'nın faydaları da şimdi Zed'e Zhonya'mız yok. Direkt E'ni atma lan, adamın bencisi var.
Hedefi bul.
Geliyorum.
Avarosa bana yol göster.
O üstünde kalkan olduğu için yeteneklerden şey yapmıyor, etkilenmiyor.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
O Zed'i kes, Baron'a gel diyecektim. Keser mi?
Freljord'a barış gelecek.
Rakip katledildi.
Ben getireceğim.
Kovalamam onu.
Hedefi bul.
Onu kovalamak zaman kaybı. Üstümde yine iyi para var aslında, base atsak.
Seriye bağladın.
<laughs> İki tane ok gitti, kesti valla. Hasarım çok. Şu an üzerimde üç iki yüz para var. Base atsam çok daha güçlü olacağım da. Lee Sin'i direkt ultileyip kesersem eğer.
Hedefi bul.
Aman vermiyor.
Ne yapıyor? Aa, kudurmuş ağlıyor.
İkide iki.
Bakalım
Kanka ben taramalıya geçtim yani. Beni artık gördüğüm an keserim sizi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
oklarım hedefini bulur.
Geliyorum.
Arkaya doğru ulti mi atacaksın kanka?
Senin dediğini yaptım Pino. Şimdi benim dediğimi yapalım.
Kulenin altına atsa keserdi. O yüzden flash'ımı atmak zorundaydım.
Hedefi bul. Karşında buz doğan.
Gel. Tam çıkalım. Öldük galiba.
Rakip katledildi.
En azından onu kestik.
Son nefesini verdi.
Zhonya'm olsaydı fani de bitti. Çok zorladım, benim suçum.
Takımından biri katledildi.
Sattım burayı. Neyse Zed yok. Bu da kuleyi açarsa Word. Yok, ölür bu.
Rakip takım kadim ejderhayı çaldı.
<clears throat> Abi yapmayın. Okyanus kadim mi verdik? Abi canınızı yerim, yapmayın ya.
Takımından biri katledildi.
Bari neşe alsak. <clears throat> Rammus kaçırmazdı çarp da. Şans işte arkadaşlar, yani normal kaçırabilir, yapacak bir şey yok. Ama şey gibi bir problem var yani, çok fazla böyle şey. Hmm.
Takımından biri katledildi.
Yani takım arkadaşlarımız toplu değilken kadim gibi oyunun en önemli şeyini bizim girmememiz gerekiyor. Lee Sin'i öldürmeden. Şimdi Baron gidecek abi. Yani bir şey yapamayacağız. Hem Baron hem Kadim. G G yenildik. Lütfen gelin. Öldük ki buradan çıkışım yok.
Son nefesini verdi.
Rakibi katletti. Rakip seriye bağladı.
Herkes ölürse oyun biter. Baron alsınlar bari, bir daha deneyelim. Yani yazık bana. Draven ölme lan.
Rakip seriye bağladı.
Koridorlar ileride olmasa oyun bitecek biliyor musunuz? Koridorlar ileride olmasa yenildik. Hatta yine yenilebiliriz.
Alt kule saldırı altında.
Akali tutamaz. Benim de yirmi sekiz saniyem var.
Kule yıkıldı.
Yuumi yazık, tek başına oyun tutmaya çalışıyor.
Geliyorum.
Kesecek mi yoksa? Allah'ım. Şaşırtıcı. Lee Sin yok, direkt barona. Direkt barona.
Barona sal.
Kademi verdik, baronu almazsak yeniliriz. Baronu da alırsak G G yani.
Merhametle zayıflığı birbirine karıştı.
Koruyucu çıkmam lazım da neyi satacağım?
Senin dediğini yaptım.
Geliyorum.
Benim dediğimi yapalım. Gerçek buzla karşı. Ölümle yüzleş.
Zonyam da yok. Çarplar yok abi. Saldır saldır saldır. Alırız üçümüz, saldır.
Avarosa bana yol göster.
Bekle şöyle bir totemi bırakayım.
Karşında buz doğan.
Sen kime giriyorsun kanka ya?
Bir rakibi katlettin.
Çabuk kaldır.
İkide iki. Seriye bağladı. Barondan uzaklaş.
Şu baronu da bir alabilir miyim? Teşekkür ediyorum.
Aman vermiyorsun. Takımın Baron Nashor'u katletti.
Bakalım ne kadar yaklaşabilecekler.
Durdurulamıyorsun. Buraya kadar.
Kazandık galiba. Draven burayı ittir. Draven burayı ittir.
Başla.
Karşında buz doğan var.
Başla.
Klanlar da kabileler
Flash'ını atmasa ölmüştü.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Avarosa bunu istiyor.
Draven oğlum sen de aşağı ittirsene. Burada minyonlar daha gelmedi. Şu adam oyun kazanacak ya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Boş ver kanka, dörtte dördü ne yapacağız? Kazanalım da. Uf, yirmi kill aldık.
Zafer.
Vallahi ıkına ıkına kazandık. Güzel. üç v yedi oynadık ya. Harbi üç v yedi oynadık. S almışız. Like like. elli üç K hasar vermişim. Po, çok vurmuşuz lan. elli üç bin hasar. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada yirmi sekiz bin de hasar tanklamışım ben ha. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer video hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak çok büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun. Bay bay.